Misafirimiz var bu Kurtuluş Kara. İnşallah Servisçiler Odası Başkanı diyeyim bana, oluyor başkan oluyor. Çünkü destek fazla. Bana da milletvekilliği adaylığımda gece gündüz çalıştılar hepsi. Ayrıyetten onlara da teşekkür ediyorum. Konuşmanın da unuttuk şimdi bunları. Bunlar sonra bize derler ki vekilimizi unuttu demesinler. Tekrar hayırlı akşamlar diliyorum.
Vekilim teşekkür ediyoruz. Kurtuluş Başkan tabii ki yönetiminde özellikle Yozgatlılara yer vereceğini ifade ettiler. Ve biraz önce de dediler ki Yozgatlıların sayesinde bu iş olacak dediler. Onun için yanınızdayız başkan. Evet, cümlemi devam ettirmek istiyorum. Herkesin hayatta bir öğretmeni vardır. İlk öğretmen anne ve babamızdır. Ama ilerleyen zamanlarda ilkokul öğretmeni, ortaokul, lise ve devam eder, üniversiteye kadar gider. Biz vefalı insanlarız. Yozgat çok vefalı. Gelin bu vefayı bir kez daha herkes gönlünde sevdiği ve değer verdiği öğretmeni coşkulu bir şekilde alkışlayarak taçlandırabilirim efendim. Harikasınız. Tüm öğretmenlerimize selam olsun inşallah. Evet efendim. Şimdi Yozgatlı bir sanatçıyı davet edeceğiz. Birincisi sanatçı Yozgatlı. İkincisi Yerköylü sanatçı. Ve üçüncüsü her sanatçının bir ünvanı olur. Bu Yozgatlı ve Yerköylü sanatçının ünvanı da Altın Ses ödülüne layık görülmüş ve Altın Ses plaketiyle ödüllendirilmiş çok değerli bir sanatçımız efendim. Birazdan sahnede birbirinden güzel türküleriyle bizleri mest edecekler efendim. Anlayacağım diyor. Gönderen kim? Ee, Yozgat Milletvekili İbrahim Ethem Sedef efendim. İbrahim Bey'e teşekkür ediyoruz efendim. Yine bir Yozgatlı Yozgat Milletvekilimiz var efendim. O da aynı şekilde işlerinin yoğunluğu dolayısıyla aramızda olamıyorlar efendim. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Kürşat Zorlu. Zorlu'ya da teşekkür ediyoruz. Yine Yozgat'a gönül vermiş olan Yozgat'ın çok önceki dönem eskimeyen milletvekillerinden bizim gönlümüzdeki yeri hala sımsıcak olan Yozgat Milletvekilimiz Sayın Lütfullah Kayalar da şu an bizlerle beraber efendim. Telefonda sizleri görüyorlar efendim görüntülü olaraktan. Şimdi birazdan biz ne dedik efendim? Sayın Vekilimiz hep şunu dedik. Nerede olursanız olun Yozgat'a gönül verin ve Yozgat'ın yanında olun dedik. Ve siz de kilometrelerce öteden Yozgat'ın yanında olabilmek adına telefonla bize katıldınız. Şu an mikrofonu ben telefonun hoparlörüne uzatıyorum. Söz sizde Sayın Vekilim.
Akşamlar olsun. Burada bulunan başta dernek başkanımız, yönetim kurulu ve bütün değerli terzilerime e, tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. Aranızda olamadım. Ben dernek e, gecelerine, dernek toplantılarına e, mutlaka gelen birisiyim. Ama bugün Yozgat'tayım şu anda. Yozgat'ta e, il kongremiz vardı. Bu vesileyle aranızda olamadım. Ama hiç değilse böyle görüntülü, telefondan da olsa ben bütün salonu görüyorum şu anda. Ee, Ali Kemal Bey'i gördüm. Ona da ayrıca selamlar iletiyorum. Bütün değerli sanatçı arkadaşlarımıza da selamlarımı iletiyorum. Derneğimize teşekkür ediyorum. Ee, inşallah bundan sonraki dernek toplantımızda da birlikte olmayı da e, niyaz ediyorum. Hepinize tekrar hayırlı akşamlar olsun. Saygı ve sevgilerle Allah'a emanet olun.
Sayın Vekilim çok teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet kıymetli misafirlerimiz, hayat paylaşıldığı kadar özel ve paylaşıldığı kadar güzel efendim. Evet. Sanatçımız Yozgat'ı dedik. Ünvanı Altın Ses yarışmasında birinci seçilmiş ve Altın Ses plaketiyle ödüllendirilmiş sanatçımız kim efendim? Bilen var mı? Yerköylü. İsmi ne efendim? Mahmut Yıldız. Alkışlarınızla efendim buraya davet ediyoruz sanatçımıza.
Aman şey düştü. Miço.